Galaxy'desiniz. Karşınızda yeni bir videoya beraberiz. Biliyorsunuz ki bu kanal ilk olarak EVE Online kanalı olarak kuruldu. Ee, EVE Online rehberleri, EVE Online videoları ve gameplayleri paylaşıyorduk. Burada birçok EVE Online takipçimiz hala aramızda bulunuyor. Ve EVE Online sonunda yıllar sonra e, mobil platforma taşındı. Biz de bu mobildeki EVE Online, yani Eve Echoes'u biraz inceleyelim. Şöyle bir e, ilk izlenim videosu çekelim dedik. Umarım e, bu oyunu merak edenlere yardımcı oluruz. Ben de çok fazla oyunu bilmiyorum ama EVE Online'ı bildiğim için muhtemelen çok zorluk çekmeyeceğim diye düşünüyorum. İlk başta karşımıza böyle bir, ee, bu arada BlueStacks'tan oynuyorum oyunu. İlk başta böyle bir e, ırk seçme ekranı geliyor karşımıza. EVE Online'da normalde ırklar, e, ana seçtiğiniz ırklar çok inanılmaz derecede önem e, teşkil etmez. Sadece oyunun başlarında o ırka özel gemilere hızlıca ulaşmanıza destek olur. Yoksa her ırkla her başka ırkın gemisini oynayabilirsiniz. Sadece başlangıç gemilerine hızlı ulaşmak için e, belli ırkları seçmeniz hoş olur. Ya da belli bölgelerde başlamak için, belli önemli bölgelere yakın başlamak için belli ırkları seçersiniz. Ben Caldari oynuyordum EVE Online'da. Bunda da Caldari'yi seçeceğim. Şöyle bir gemiyle mi başlıyormuşuz? Railgun, Missiles ve Shield özelliği olan bir. Bu arada BlueStacks'ta acayip kasıyor.
Please confirm your bloodline.
Caldari'yi seçtikten sonra üç tane e, Bloodline oluyor ve bu Bloodline sadece karakterimizin dış görünüşünü e, temsil ediyor. EVE Online'daki gibi kendimize bir karakter yapma durumu söz konusu olamıyor. Şu iyiymiş. Next. Bunu seçelim.
Final identity confirmed.
Buraya da ismimizi mi yazıyoruz? Evet. Ne diyelim? Argun diyelim. Var mı acaba Argun? Evet.
Activating transneural brain scanner.
Hargun varmış. Ulan benim ismimi kim çaldı? O zaman Achilles.
Activating transneural
Hanginiz benim ismimi çaldınız? Bu videonun altına yazsın çabuk.
information matched. Activating clone.
Evet, genelde Achilles çıkar. Biliyorsunuz ki EVE Online'da böyle klon mekaniği var. Biz bir bilinciz ee, ve klonumuz gemiye bu şekilde böyle e, bir podun içinde e, bağlanıyor. Yani biz gemiye oturup böyle fış kullanan bir pilot değiliz. Bir pod var. Yuvarlak yumurta gibi. O podun içinde işte böyle sıvının içinde yüzen e, bir klonuz. O klon omurilikten, omuriliklerinden bağlı gemiye ve düşünceyle, beyinle kullanıyor gemiyi. Gemiyle bir bütünleşik hal e, kazanıyor. Öldüğümüz zaman yeni bir klon çekiyoruz. Bilincimiz o yeni klona aktarılıyor ve tekrar devam ediyoruz o klonla. Aynı zamanda klonumuza çeşitli augmentation'lar kafada beynine eklediğimiz, işte ekstra ona özellikler katan augmentation'lar eklersek eğer, o klon öldüğünde o augmentation'lar da gidiyor.
You have been diagnosed with a temporary autonomic dysfunction, a common side effect of brain scan. It is recommended that you follow Article three six six of the Hitchhiker's Guide to New Eden. Drink a can of Quafe and relax your breathing pattern.
Bu arada tabi mobil oyun olduğu için
Potted again?
bir EVE Online
That's, what, ten times already?
grafiklerine sahip değil ama telefon için fena sayılmaz.
Eight, actually. This is below the average for your batch of Capsuleer.
Hatta ben bunu telefonda oynadım. Telefonda bir tık daha iyiydi grafikler.
Got it, thanks. Did I know you before? Who are you?
You have been diagnosed with partial memory loss. This occurs occasionally after the cloning process. I'm your flight assistant, the second generation Creo Light Quantum A I.
Biz yeni doğmuşuz klon olarak. Bir hafıza kaybı halimiz varmış.
You can personalize my settings now.
How are you feeling, pilot?
Ha.
Both the Yanjun and the Talokan.
War tattoos originated in the Minmatar tribe.
Forgive me. I would like to be alone for a while.
Biz,
Old Man Star is the
All those echoes of valor will ring out.
Old Man Star's the most beautiful.
War tattoos originated in the Minmatar tribes.
bizimki,
I like them a lot.
bizimki hatun olsun abi.
I've been cloned nine times. My body, my memories, my everything. Is it all even me still?
dokuz kere klonlanmışım.
Be sure that you are detached somewhat from your soul.
Hala ben miyim bu diyor yani.
Nevertheless, this does not affect your Physical existence.
Bunlar diyor senin ruhuna bağlıdır. Yani sen senin ruhuna bağlısın.
Did I pay extra for the philosophy module?
Fiziksel, e, görünüşünle ruhunun hiçbir alakası yok diyor.
Forget I asked.
Alert. An unidentified drone is closing in on your position from three o'clock. Your existence is threatened.
There's way too many of them.
A new target has been detected in this area. Preliminary analysis results show it as an S O E frigate.
Benim gemi EVE Online'daki.
The Sisters of Eve?
Scanners are now showing a group of drones firing on an Astero S O E.
Poor bastards.
Caution. It is recommended that you activate the warp drive and pilot us away from this low-sec system ASAP.
Sisters of Eve diye bir grup var.
We're turning back and taking out those drones.
O grubun böyle beyaz gemileri var.
Please confirm your command.
Biliyorsunuz EVE Online oynayanlar bilir.
Confirmed. Return now. Blast those drones back to the Dark Ages.
Evet. O gemiyi kurtarmaya gidiyoruz şu anda. Hadi bakalım. Bu arada oyunu bilgisayarda oynamak bir eziyet. Bunu da söylemem lazım. Evet, şurada bir gemi var. Kontroller bayağı sıkıntılı bu arada. Evet, düşmana locklandık aynı EVE Online'daki gibi. Locklandığımız düşmana unlock yapabiliyoruz sadece. Silahı çalıştırıyoruz. O patladı. Lock. Ona da lock. Evet, EVE Online'daki gibi ortaya şeyimiz geldi. Shield Booster'ı da aktif edelim. Şarjdan yiyor tabi. Mekanik aynı arkadaşlar. İşte bir shield'imiz var. Gövdemiz ve iskeletimiz var gemimizin. Bu shield'i shield booster'larla tamir edebiliyoruz. EVE Online'da biliyorsunuz ki bazı gemilerde shield yok. Onun yerine direkt shield var ama çok zayıf. Onun yerine gövde tamir eden booster'larla gövdemizdeki hasarı tamir ediyoruz.
Shield booster'lar bizim core enerjimizden yiyor. İşte her boostladığında enerjiden bir tık yiyor. O enerjiyi de boostlayan başka modüller var falan. Bir fitting yaparken bu sistemi kullanıyorsunuz genelde. EVE Online'ın bu savaş, e, mekaniğine ben bayılırım bu arada. Canım EVE Online çekti ya, yemin ediyorum.
Warning, the Astero is severely damaged.
EVE Online mi oynasam, ne yapsam?
It is highly recommended that you abandon this rescue attempt and warp away for now.
Stay the course. We're gonna finish what we started.
Vay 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 vay.
Hull breach detected. Danger. Activating clone.
Patlattılar vallahi bak. İşte bizim klon bu. Sisters of Eve geldi. Şu gemiden de vardı bende EVE Online'da. Çok güzeldi ya. Ama insan böyle düşük, eee, şeyli, düşük güvenlikli sistemleri o gemiyle gitmeye korkuyordu yani. Acayip korkuyordum hem de.
Welcome back.
New body looks great. Let's hope it doesn't get wasted anytime soon. All right, <sighs> let's get to work.
You received a message from Concord one hundred thirty-seven minutes ago. Congratulations, Capsuleer. You have completed your probation period. On behalf of the Directive Enforcement Department of Concord, I hereby grant you your Plex.
I got my pilot license. Are you serious? O B, is this for real?
Vay be. Pilot lisansımızı aldık.
Yes! I got my license.
Başlangıç gemimize bindik.
<laughs> I got my license. Yes! Come on! Aren't you even a little happy for me?
It is my opinion that all life forms should pursue lives of quiet reflection.
<laughs>
<laughs> Yes! New Eden, here I come.
Evet, artık New Eden galaksisine saldı herhalde bizi. Evet, karşımıza EVE Online'a benzer bir, eee, menü çıktı. <clears throat> Benzer bir ekran çıktı. Beginner Pilot Training. Tamam, şu kamerayı çeviriyoruz. Ee, acaba bilgisayarda nasıl oluyor bu iş? Ha, ok tuşlarıyla oluyormuş. Tamam. Bu arada grafikler harbiden kötü yani. Tamam. Zoom'umuzu da yaptık. Kameraları öğrendik.
Ha, yan tarafta bir overview button'ı var. Ha, bizim EVE Online'daki overview'umuz geldi. Burada overview'da bizim çevremizdeki ıvır zıvırı görüyoruz. Yok abi, ben EVE Online oynayayım, çok canım çekti ya. Buradan all'u tıklayınca ne görmek istiyoruz? Station. Bakın bir tane station var sadece. Dock diyelim. Evet, şu anda gidiyoruz o istasyona. Şahane bir oyundur EVE Online arkadaşlar. Eğer EVE Online oynamadıysanız bu zamana kadar rehber videolarıma bakın abi. Bir kısa video şeyi varmış. Yarışması varmış. Karakter ikonuna tıkladık. Skills dedik. Ha, skill'ler de burada. Bir level up var burada. Acaba buradaki sistemde şey gibi mi? Tek iki olduk. Ha, başarılı. Artık yeni skill'ler açıldı. Tek iki olmamızla. Ha, burada bir otomatik olarak kendi kendine dolan bir tek leveli gibi bir şey var. Yeni skill'ler açıyor bize. Peki. Bunu nasıl aktif edeceğiz? Tıklayacağız. Ve train level üç diyeceğiz. Ne kadar sürüyormuş? üç saat falan mı? Tamam. Karakterini tıkla diyor. Inventory'yi aç. Ship hangar. Ha, buradan gemimizi değiştirebiliyoruz. Condor. Set aktif diyoruz. Ve yeni gemimiz Condor'a bindik. Hayatta kalma oranım yüzde sekiz buçuk artmış.
Bir görev geldi. Otopilotla gidelim mi diyor. Gidelim. Düşük, eee, güvenlikli bir bölgeymiş gideceğimiz bölge. Onun için uyardı bizi. Ben de otopilotla git dedim bakalım. Şimdi aletlere bakarsak iki tane roket atarımız var.
Warp drive active.
Bu nedir? Shield'le bu da herhalde hız. Aynı EVE Online'daki gibi kapılardan geçmeceler falan.
Warp drive active.
sekiz bin güneş sistemi birbirine bağlıymış Stargate'lerle. Solar sistem burada yazıyormuş. Bölge burada yazıyormuş. Rejyon burada yazıyormuş. Bu da güvenlik bölgeleri. Aynı. Sistemimiz aynı. yirmi üç jump gidecek abi.
Warp drive active.
Şurada bu arada bir mesaj gelmiş bana. Welcome New Eden. Bunları bir istasyona girince alacağız herhalde. Notification gelmiş. Çok fazla jump var ya. Neden bir tutorial bölümünde yirmi jump'lık bir bölgeye gönderdiniz ki beni yani? Hala gidiyoruz. Daha çok gideriz yani. Arkada EVE Online'ın müziklerinden duyuyorum.
Warp drive active.
Burada da online oyuncuları görebiliyoruz. Gittim böyle bir çay falan içtim. Hala gidiyoruz. Ha ben EVE Online oynarken de böyle uzak mesafelere warplanmayı sevmezdim bu arada. Bir yakın çevre. Yakın. Abi oyuna başlayanlar herhalde bıraksın. Oyunu kaldırsın diye böyle uzak bir jump'la başlatmışlar onları.
Hani EVE Online oynayasım geldi, canım çekti dedim ama beni gitgide soğutuyor şu anda.
Warp drive active.
Arada sırada da gırr gırr ses kasıyor ha. Allah'ım yardımcımız ol. Yardım et. Bitsin artık. Bitsin. Üstümü yırtacağım. dört jump kaldı. yirmi altı jump geldik. yirmi altı. Bir keresinde EVE Online'da bir, eee, ünlü bir klana girmiştim. Klanın ana merkezi, eee, sıfır güvenlik bölgesi, eksi sıfır, eksi sıfır beş güvenlikli bir yerdeydi. Bayağı da uzaktı bana. Bana dediler ki küçük bir gemi al.
Warp drive active.
O gemiye özel, e, işte buraya getirmek istediğin şeyleri git topla o gemide. Git gel git gel buraya getir eşyalarını. Ben de tamam dedim. İşte yolda bütün warp gate'lerde işte adamlar olacak. Seni koruyacaklar saldırılardan falan. Tamam. Aldım gemiye. Zaten gemiye çok fazla bir eşya sığmıyor. Böyle otuz jump'lık mesafede gibiydi yani. Bayağı uzaktı. Ee, git, geri gel, git, geri gel. Böyle iki gecemi falan vermiştim. Sadece eşya yüklüyorum, boşaltıyorum, geri geliyorum. İki gecemi buna verdim. Neyse katıldım adamların arasına.
Warp drive active.
İşte her akşam bir savaş yapıyorlar falan. Onlarla takılmaya çalışıyorum ben de. Üçüncü gün yok dedim, ben bu grupta takılamam yani. Şimdi oradan çıkmam lazım. Ama adamlardan ayrılıp da oradan çıkarsam yol boyunca beni koruyacak biri olmayacak artık. O yüzden çaktırmadan eşyalarımı toplayıp götürmeye başladım. Toplayıp götürüyorum. Çaktırmadan ufak ufak gidip geliyorum. Bir tanesi bana dedi ki sen taşınıyor musun? Hayırdır? Bakıyoruz, takip ediyoruz seni. Yok canım, ne taşınması ya? Ne alakası var falan. Öyle eşyalarımın bir kısmını çıkarmışken bunlar beni Corporation'dan attılar. Ve bana saldırdılar yol boyunca. Onlarla bayağı gerilimli bir kovalamaca yaşamıştım.
Warp drive active.
Yani o, o birkaç günü unutamıyorum. EVE Online'da keyif aldığım günlerden biriydi. Bayağı eşyalarımı kaçırmıştım. Arkamdan kovalayanlardan. Güzeldi. Bir jump kaldı, Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi. Hadi geldik galiba, hadi be. Abi tutorial'da yirmi altı jump attırılır mı adam ya? Herkes bırakır ki bu oyunu, anasını satayım. Görevin olduğu anomaliye ışınlanayım mı dedi. Dedim vur ışınlan abi, buraya kadar geldik artık.
Warp drive active.
Bakalım neredeymiş şu lanet olasıca şey.
Evet, şunlara loklan abi. Evet, biri gitti. Sadece bir, bir tane ışınlayacağım. Üf, bayağı sağlam hasar yedi yalnız. Diğerini de ışınlayalım. Evet, gitti. Evet, şimdi cargo container. Overview açalım. Station, loot. Cargo container, loot diyelim. Cargo container'a yaklaşalım abi. Yani şura, şu yolu şunu yapmak için geldik ha. Tamam, onu anladık aşkım. Evet. Lootladık her şeyi. on yedi jump mı?
Warp drive active.
Anasını satarım böyle.